Muhammed Salih hoş geldin. İyilik seni sormalı. Özgüven nasıl arttırılır? Özgüven her konuya özeldir. Şimdi mesela sesine karşı özgüvenli hissedersin ya da hissetmezsin. Mesela 200 kişinin karşısında <laughs> tabii ben dediğim gibi çok iyi sesim yok ama şu an 200 kişinin karşısında şarkı söyleyebilirsin ya da söyleyemezsin. Bu senin özgüveninle alakalı. Düzenli olarak şarkı söylediysen, enstrüman çalıyorsan, bu konu hakkında bir altyapın varsa çok rahat söylersin. Hani problem yaşamazsın. Ama özgüvensiz de söyleyebilirsin. Bu bir nokta. Mesela ben sosyal domainde özgüvenli olabilirim. İşte dışarı çıkıp insanlarla tanışabilirim. Ne bileyim işte kızlarla tanışırsın, flörtleşirsin, bir şeyler yaparsın falan. Çok özgüvenlisindir o konuda. Ama video karşısında konuşmakta özgüvensiz olabilirsin. Topluluk karşısında konuşmakta özgüvensiz olabilirsin. Şarkı söylemekte özgüvensiz olabilirsin. Dolayısıyla özgüven kazanmak istediğin alan neyse o alan üzerinde deneyim elde etmen lazım. Yani özgüven arttırmanın tek yolu budur. Özgüven konusunda hangi alanda özgüven kazanmak istiyorsan deneyim elde etmen lazım. Ha bir de genel özgüven var tabii. Genel özgüven de hani gün tabii genel özgüveni nasıl adlandırırız? Kendine olan inancının olması biraz daha onunla alakalı galiba. Bir şeyleri başarabileceğine inanmak. O da yine aslında tecrübeyle, deneyimle birçok konuda, birçok farklı konuda özgüvenini arttırarak gelebileceğin bir nokta bence.